Son uyarı. Türk topçusu Suriye birliklerinin mevzilerini bombaladı. İngiltere, Polonya ve Türkiye Avrupa'yı yeniden şekillendiriyor. ABD üsleri bizi hedef alıyor. Kurdukları ittifak işe yaramadı. Türkiye oyuna dahil edilmeli. Litvanya TB2 SİHA için 84 saate 3 milyon euro topladı. Rus basını israf düşüreceğiz dedi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Son uyarı. Türk topçusu Halep'in kuzeyindeki Suriye birliklerinin mevzilerini bombaladı. Türkiye, Suriye birliklerinin bulunduğu bölgeye hava saldırısı düzenledi. Bilgi Rus basınından. Türk büyük kalibreli topları Suriye hükümet güçlerinin Halep eyaletinin kuzeyindeki konuşlanma alanına saldırdı denilen haberde, verilere göre saldırılar Suriye ordusunun kontrol noktasının bulunduğu Umhoş yerleşim bölgesini vurdu denildi. Habere göre pazar günü Türk topçuları Halep'in kuzeyinde hükümet birliklerinin mevzi noktasına çok da uzak olmayan Ümmü Hoş köyünün eteklerini bombaladı. Yerel bir kaynak top mermilerinin Um el Koş ve El Vaya köyleri arasına düştüğünü söyledi. Şu anda can kaybı hakkında bilgi yok. Ancak Türk birliklerinin ateşlediği mühimmatın Suriye ordusunun mevzilerinden yaklaşık 800 metre uzağa düştüğü bildirildi. Büyük olasılıkla Suriye birliklerinin konuşlanma alanına yönelik saldırıların Suriye'yi zorlamak için yapıldığı kaydedilen haberde, Suriye'ye operasyon öncesi üslerde kalan son askerlerin de bu bölgeden geri çekmesi için mesaj olduğu vurgulandı. İngiltere, Polonya ve Türkiye Avrupa'yı yeniden şekillendiriyor. Rusya Stratejileri Enstitüsü Rustrat, İngiltere, Polonya ve Türkiye'nin planladığı büyük bir projeden bahseden çok ilginç bir makale yayınladı. Tarih boyunca Rusya ile Almanya arasında ezilen Polonya'nın kaderini değiştirmek üzere Polonya Cumhuriyeti'nin kurucu devlet başkanı Józef Pilsudski'nin savunduğu ve denizler arası manasına gelen Baltık Denizi'nden Karadeniz kıyısına dek bir birlik oluşturma ideali olan Intermarium'la Türkiye'nin savunduğu Büyük Turan fikrinin İngiltere'nin kurmaya çalıştığı Rus karşıtı birliğin ekmeğine yağ sürdüğünü kaydetti. Ankara-Londra ekseni Büyük Intermarium projesinin etkinleştirilmesiyle modern Avrupa'yı yok edecek denilen ufuk açıcı makalenin tamamı şöyle. Polonya'nın toprak iştahı ve Erdoğan'ın Büyük Türk Dünyası planı uzun zamandır biliniyor. Perde arkasında kalansa her iki projenin de benzer olması ve Büyük Intermarium adı verilen bir projeyle birleştirilmesidir. Büyük Intermarium, Polonya liderliğindeki kuzey kesimiyle Türkiye'nin Büyük Turan himayesinde desteklediği güney kesimden oluşuyor. Polonya projesi Litvanya, Letonya, Estonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Hırvatistan, Slovenya ve Bulgaristan'ın tek bir devlette birleşmelerini içeriyor. Macaristan, Romanya, Moldova Türk projesine dahildir. Tarihsel olarak zaten böyle bir emsal vardı. Polonya TV kanalı TVP1'de görkemli planlar duyuruldu ve burada Ukrayna'nın Lviv, Ivano, Frankivsk, Volni, Rivne ve Ternopil bölgeleri Polonya'nın bir parçası olarak belirlendi.
Yeni İngiliz Milletler Topluluğu fikri, birlikte yaşamak kaderimizdir sloganıyla yaygınlaştırılıyor. Oluşturulan jeopolitik varlığın nüfusunun Ukrayna ve Polonya'nın üstünlüğüyle 100 milyon kişi olduğu tahmin edilmektedir. Doğal olarak Polonya ulusu geri kalanını yavaş yavaş özümseyecek olan merkezi oluşturan ulus olacaktır. Kıtanın karşı tarafındaysa buna paralel Hazar ve Karadeniz arasındaki devletlerin birleşmesini içeren bir Türk projesi gelişiyor. Ağırlık Kazakistan ve Azerbaycan'da. Gelecekte Ankara'nın bir başka iddialı projesi olan Büyük Turan'la Özbekistan ve Türkmenistan'ın da katılması bekleniyor. Macaristan için projede Romanya ve Moldova yer alıyor. Türkiye'nin Avrupa'daki çıkarları Osmanlı İmparatorluğu'yla Habsburg arasındaki Avusturya-Türk savaşlarından bu yana daima gündemdedir. Türk Dışişleri Bakanlığı'nın dile getirdiği geniş coğrafyaya dayalı aktif dış politika bu fikri sürdürüyor. Türkiye, Macar ordusuna büyük miktarlarda zırhlı araç tedariki de dahil olmak üzere Macaristan, Romanya ve Moldova ile aktif olarak işbirliği yapıyor. Tıpkı Polonya'da olduğu gibi. Türkiye'nin planları Erdoğan'ın Milliyetçi Hareket Partisi ve Bozkurtlar Örgütü'nün lideri Devlet Bahçeli'yi kabul ettiği Kasım 2021'de gösterilen haritada Rusya Federasyonu'nun 20 bölgesi Türk dünyasına dahil edilmiştir. Polonya, Erdoğan'ın planlarından haberdar. Gazete Polska, Türkiye Hazar'dan Karadeniz ve Akdeniz'e kadar kendi Intermarium'unu yaratmakla meşgul başlıklı bir makale yayınladı. Ayrıca Varşova, Türkiye'nin bölgedeki etkisini güçlendirerek Rusya'yı zayıflatma arzusunda Ankara'yı destekleyecektir. Birbirlerine karşı sempatiyle İngiliz Milletler Topluluğu ve Osmanlı İmparatorluğu olarak adlandırılıyorlar. Türkler Rus İmparatorluğu'na karşı Polonya isyanlarını desteklediler ve Polonya lejyonerlerinin Balkanlar ve Kafkaslar'daki Türk işgalindeki yardımlarını takdir ettiler. Bugün Varşova, Ankara'yı Intermarium'un güney direği olarak hareket eden müttefiki olarak görmeyi istiyor. Intermarium projelerinin uygulanmasında Türkiye ve Polonya'nın benzer yaklaşımları görülebilir. Aynı zamanda Varşova ve Ankara'nın eylemleri arasında koordinasyon bulunmaktadır. İngiltere, MI6 istihbaratı aracılığıyla hem Türkiye hem de Polonya ile uzun süredir ve yakın işbirliği içindedir. Ankara, Varşova, Londra ekseni boyunca Türkiye'nin başını çektiği güneyi ve Polonya'nın başını çektiği kuzeyi kapsayan Büyük Intermarium projesinin en ilginç kısmı ise Avrupa'da bu projeye ABC denir. Adriyatik, Baltık ve Karadeniz'in baş harflerinden oluşur. Büyük bir Intermarium fikrinde yalnızca jeopolitik değil, askeri bileşene de önemli bir rol verilir. Polonya ve İngiltere hakkında konuşursak, Ocak 2022'de Birleşik Krallık Jeostrateji Konseyi, Ukrayna ve Polonya'nın üçlü bir ittifak oluşturmasını önerdi. Türkiye'ye gelince İngiltere, Azerbaycan, Suriye ve Libya odalarında sessiz kaldı. Türkiye ile 5. nesil savaşların geliştirilmesi gibi ileri teknolojilerde dahil olmak üzere askeri teknik işbirliğinin büyüdüğü uzun zamandır bilinmektedir. Londra için tüm Orta Asya'nın, özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nın faaliyetleri yoluyla Türk siyasi ve kültürel etkisi altına girmesi önemlidir. İngiltere ve Türkiye'nin ortaklığı çıkarların aynı olması bileşenine sahiptir.
Birbirlerine hizmet ediyorlar. Sonuç olarak dünya, Polonya ve Türkiye tarafından Büyük Britanya'nın da içinde olduğu yeni bir büyük Intermarium projesine sahip oluyor. Oluşturulan jeopolitik oluşum, Avrupa'nın mevcut düzenini bıçak gibi keserek yeniden şekillendirmeyi muktedirdir. Londra, Rusya'da dahil olmak üzere Asya'dan Avrupa'ya ve geri dönen malların geçişini kontrol ederek Avrupa ekonomisi üzerinde kontrol kazanıyor. Oluşturulan ittifakın askeri gücüyle siyasi çıkarların destekleneceği dikkate alındığında nihayetinde bu tam olarak oluşmamış birleşik bir Avrupa'nın çöküşüne ve Britanya'nın bir imparatorluk olarak egemenliğine geri dönmesine yol açabilir. Türkiye ise Rusya için güney bölgelerini Rusya Federasyonu'nun çöküşü anlamına gelecek olan Birleşik Turan projesine dahil etmeyi planlıyor. Makalenin sonunda bu büyük projeye karşı çözümü ise Rusya, İran ve Çin'in birleşerek bu projeye karşı bir düşman birlik oluşturmak olduğu vurgulanan analizde, bu projeye İngiltere ile uzun süredir yakın ilişkisi olan Hindistan'ın da katılabileceği ifade edildi. ABD üsleri bizi hedef alıyor. Kurdukları ittifak işe yaramadı. Türkiye oyuna dahil edilmeli. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan ziyaretinden dönüşünde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO adaylığı vesilesiyle Yunanistan'la ilgili olarak, Yunanistan da aynı şeyi söyledi. Hiçbir şey olmayacağını söyledi. Bakın şu anda Yunanistan'ın Avrupa'ya 400 milyar euro borcu var. Ne eksik ne fazla. 5 artı 4 yani 9. ABD'nin şu anda Yunanistan'da bir üssü var. Peki bu üsler kime karşı oluşturuluyor? Bu üsler neden var? Ne diyorlar? Rusya'ya karşı. Yalan söylüyorlar. Dürüst değiller. Bütün bunlar karşısında Türkiye'ye karşı tavırları ortada. İşte geçen gün Mitsotakis'e yaptıkları. Amerika'da Temsilciler Meclisi ve Senato'nun kapılarını açıp orada konuşmalarını sağladılar. Bu konuşmada alkışladılar mı? Alkışladılar. F-16'lar gündeme getirildi mi? Getirdiler. İsrail veya Doğu Akdeniz gazının Avrupa'ya gönderilebilmesi için projenin Türkiye üzerinden geçeceği noktada ne yapılabilir? TANAP hattına bağlantı yapılabilir mi? Sorusuna Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin yeni sondaj gemisi ve sismik araştırma gemilerinin Akdeniz'de belirlediği yerler olduğunu söyledi. Sondaj gemilerinin belirlenen bu alanlarda görev yapacağını belirten Erdoğan, gaz konusunda İsrail'le böyle bir adımın atılması için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızla İsrail makamları arasında görüşmeler yapılacak. Böyle bir adım atılacak. Şu an Dışişleri Bakanımızın bize getirdiği bilgilerden hazırız diyorlar ve bu kapsamda çalışmalarımıza devam edeceğiz, dedi. Türkiye-İsrail ilişkilerini daha olumlu bir noktaya getirmek için adımlar atacaklarını belirten Erdoğan, şu anda konuyla ilgili görüşlerin olumlu olduğunu ve bu yöndeki gelişmelerin bir an önce tamamlanmasını istediğini kaydetti. Öte yandan Tel Aviv Üniversitesi'nde Türkiye uzmanı olan Hey Aytan Cohen Yanorak, Rusya-Ukrayna Savaşı sonrası Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği, Doğu Akdeniz'deki enerji işbirliğine ilişkin Yunan basınına önemli değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin hem Kiev hem de Moskova ile iyi ilişki sürdürdüğünü ifade eden İsrailli uzman, savaşın Rusya ve Türkiye arasındaki ilişkiye zarar vermeyeceğini ama Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşından rahatsızlık duyduğunu dile getirdi. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine değinen Yanarocak, iki ülkenin Suriye'nin kuzeyinde yer alan SDG'ye yönelik politikasını değiştirmeye ikna edilmesinin Türkiye için büyük bir kazanım olacağını söyledi. Türkiye'nin işbirliği olmadan İsmet projesinin hayata geçirilemeyeceğinin herkes tarafından bilindiğini belirten İsrailli uzman, boru hattı doğalgazı Kıbrıs ve İsrail'den Yunanistan'a taşımak için tasarlandı. Ama görünen o ki Türkiye oyuna dahil edilmeli. Doğu Akdeniz bu ülkeleri bölmek yerine birleştirebilir. Bu bakış açısıyla Rum tarafı İsrail, Yunanistan, Türkiye ve Mısır işbirliği yapmalı ve Doğu Akdeniz'in doğal zenginliklerinin yabancı şirketlere işletilmesi için ortak lisanslar vermelidir, dedi. Öte yandan yıllara yayılarak alınacağı açıklanan yeni savaş uçaklarının teslimatı konusunda henüz net bir tarih açıklanmazken, ABD'li Forbes, Türkiye ile Yunanistan arasındaki güç dengesiyle ilgili tamamı Yunan propagandasıyla dolu bir yazıda ABD'nin Türkiye'nin F-16 talebini geri çevirmesi durumunda teknolojik hava üstünlüğünün Yunanistan'a geçebileceğini iddia etti. Her ne kadar F-35'ler mevcutta Türkiye'nin envanterinde bulunan uçaklardan yeni olsa da, gerek filoda görev yapan aktif pilotların tecrübesi, gerek mühimmat ve savunma sanayi alanında atılan yerli ve etkili adımlar, Türkiye'nin bölgedeki sarsılmaz gücü ve etkisinin uzun yıllar boyunca korunacağını gösteriyor. Zira NATO kapsamında da görev Türk Hava Kuvvetleri, uluslararası güvenlik kuruluşlarının en önemli filoların arasında kabul ediliyor. Litvanya TB2 SİHA için 84 saate 3 milyon euro topladı. Rus basını İsraf düşüreceğiz dedi. Litvanya'da Ukrayna için başlatılan TB2 SİHA bağış kampanyasında 3 günde 3 milyon euro toplandı. Ukrayna'da adına şarkılar yazılan Türk SİHA'ları Rusya'ya karşı en güvenilir ve etkili askeri sistem. Reuters haberi kampanyayı başlatan Litvanya televizyonu Laisvės TV'ye dayandırdı. Kampanyaya 100 euro bağışta bulunan 32 yaşındaki Agne Belikate, "Bu savaş başlamadan önce hiçbirimiz silah almayı aklımızdan geçirmiyorduk. Ama şimdi bu normal bir şey haline geldi. Dünyanın daha iyi bir yer olması için bunu yapmalıyız" dedi. Belikate, Rusya'nın eski bir Sovyetler Birliği ülkesi olan Litvanya'ya saldırmasından da korktuğunu ekledi. Türkiye'den silahlı insansız hava aracı satın alım sürecini Litvanya Savunma Bakanlığı yürütüyor ve iki ülke arasındaki satın alım anlaşmasının gelecek hafta imzalanması bekleniyor. Ukrayna son yıllarda Türkiye'den 20'den fazla Bayraktar TB2 SİHA satın almıştı. Son olarak 27 Ocak'ta 16 tane daha sipariş vermiş, bu siparişler Mart ayı başında Ukrayna'ya teslim edilmişti. Bayraktar TB2'nin fiyatı 5 milyon euro.
Ukrayna'nın Litvanya Büyükelçisi Petro, ilk kez siviller Bayraktar gibi bir şey almak için bağış kampanyası düzenliyor. Bu benzersiz bir kampanya dedi. Doğu Avrupa'daki NATO üyesi ülkelerin şu ana kadar Ukrayna'ya destek için gönderdiği silahların çoğu eski Sovyet yapımı silahlar. Rus basınına konuşan uzmanlarsa ilginç iddialarda bulundu. Bir drone'un önemli bir tehdit oluşturmayacağına dikkat çeken uzmanlar, bir Bayraktar'ın ortalama yaşam süresinin bir gün olduğu göz önüne alındığında Litvanyalıların topladığı milyonlarca euro Kiev'e hiçbir avantaj sağlamayacak. Sadece bir israfa dönüşecek dedi. Rus medyasına göre 90 gün içinde Ukrayna'da yaklaşık 90 Bayraktar TB2 insansız hava aracı imha edildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.